Bölümü başkasının yapmasını isteyebilirsiniz. Burayı ben, ben bundan hoşlanmıyorum. Bunu sen yapar mısın? Aa bak ben bunu yapabilirim. Bu bana keyif veren bir şey diye birbirinize şans tanıyabilirsiniz. Evet, şimdi eşle olan denge ayrı, çocukla olan denge ayrı. Çocuklar uzun zaman annesini babasını evde görmeye alışacaklar ve sonrasında bunu daha fazla isteyecekler. O yüzden çocuklarımıza bu dengeyi kurmak belki ileride bizi zorlayan bir kısımda kalacak. Şimdiden onların kendi kendine oyalayabilecekleri, yaratıcılıklarını hayata geçirebilecekleri, hatta tek başına yapabilecekleri bir şeylere yönlendirmemiz gerekiyor. Buna da ihtiyaçları var. Onun için evet onlarla vakit geçirin, güzel zamanlar değerlendirin ama lütfen çocuklarınızın kendi kendine bir şey yapmasına da fırsat verin. Sonra kendini oyalayamayan bireyler oluşturuyoruz. Evet, kendimize dönmeyi, kendimizde neyi değiştirmemiz gerektiğini nasıl buluruz? Kendimize dönmek dediğimiz zaman biz her zaman şöyle sorguluyoruz bunu. Diyoruz ki kendinizde yaptığınız zaman, kendi kendinize yaptığınız zaman zamanı, mekanı unutturan, saatin kaç olduğunu unuttum, aa akşam olmuş, neredeyim ben, oo daha baksana bir sürü şey halletmişim dediğiniz bir uğraşınız varsa çok şanslısınız demektir. Eğer böyle bir uğraşınız yoksa kendine dönmek önce bu uğraşıyı gözlemlemek, aramak, bulmakla anca elde edilebilir. Biz ne yapacağız? Kendimize döneceğiz. Diyeceğiz ki ben ne yaparsam mutlu oluyorum. Ne yaparsam etrafımı mutlu edebiliyorum. Bunu gerçekten liste halinde dökebiliriz. Kendimize baktığımız şeylerde her zaman objektif olamayabiliyoruz. Ve bulamadığımızı söylüyoruz. Bulamıyor değiliz aslında. Buluyoruz. Fakat bulduğumuz şeyler yüzünden bazı şeylerden vazgeçmemiz gerekiyor. Bazı alışkanlıklarımızdan, bize kolay gelen yöntemlerden vazgeçmemiz gerekiyor. Değişim ve dönüşümün en zorlayan tarafı o doğum sancılarıdır. Bir şeyi bırakmak, vedalaşmak, yeni bir şeye de uyumlanmak. Yeni bir şeyin içinde belirsizlik vardır. Çünkü daha önce denenmemiştir. Eski ise çok tanıdıktır ve bizim için çok keyiflidir, rahattır çünkü. Rahatımızın kaçmasını istemeyiz. Bu her yerde gözümüzün önüne çıkar. Kilo vermek isterseniz spor yapmanız lazım. Hay bu da sizde ne yaratıyor? Haydi kalk, uğraş, ertesi gün oran ağrısın, buran ağrısın, bu gibi sıkıntılar. Ne kadar yapacağını bilmemek, ne kadar sürede vereceğini kestirememek. Bunların hepsi aman boş ver yarın başlarım, öbür gün başlarıma götürür. Sadece bize yüksek tesirler gelirse, bir, kendimizi bir şekilde beğenmiyoruz ve artık değiştirmek, dönüştürmek istiyorsak o sporu yapabiliriz.
Birilerine beğendirmek istiyorsak o sporu yapabiliriz. Ya da bir hastalık, sağlık sorunu yaşıyorsak o sporu yapabilir hale gelebiliriz. Buna fırsat vermeden, önce, önceliğinde ufak ufak hareketlerle ama devamlı hareket halinde olarak lütfen hayatınıza devam edin. Hepimizin yaptığı bir şey var. Biz sosyal varlıklarız. Birbirimizle görüşmemiz gerekiyor. Yememiz, içmemiz, barınmamız gerekiyor. Hareket etmemiz gerekiyor. Ve bünyemize çok iyi bakmamız gerekiyor. Yediklerimizin, içtiklerimizin çok önemi var. Bilgimizi artırmamız gerekiyor. Çok lezzetli olan şeylerin çok faydalı olmadığını yıllardır bilim adamları anlatıyorlar. O zaman hayatınıza lezzetsiz şeyleri mi alın? Hayır, hayatınıza dengeyi getirin. Keyifli yiyeceklerin yanında biraz da keyif vermeyen yiyecekleri katalım. Dengeye getirmeye çalışalım. Biraz ondan, biraz ondan. Herkesin sevdiği bir şeylerden yapalım. Ama sevmediğimiz şeyleri de hayatımıza gerekliyse biraz onu hayatımıza katalım. Kendimizde neyi değiştirmemiz gerektiğimiz şeyi nasıl buluruz diye bir soru var. Kendimizde değiştirmemiz gereken şey hep aynı döngüyü yaratan şeydir. Hep aynı şeyi yaparız, aynı sonuca ulaşırız ve biz bu sonuçtan hiç memnun değilizdir. Orada ne yapıyorsanız onu yapmayacaksınız. Tek formül bu. Size verebileceğim en güzel formül bu. Mutsuz olduğunuz alanda yapmadığını yap, yaptığını yapma. Tek formül bu. İçine bakarsınız. Hep ayakkabı örneğini veririm. Ayakkabı arkadan vuruyor. Ne yapıyorsun? Ayakkabıyı giyiyorsun ve vuruyor. Ne yapman lazım? Ayakkabıyı giyme. O sorunu ortadan kaldırmak için onu giyme, onu yapma. Devamlı işte e, kuvvetli gıdalar yiyorum, tansiyonum çıkıyor. Peki formülü ne? Tansiyonun çıkmasını kuvvetli gıdadan olduğunu fark ettiğin andan itibaren yeme, yapma, yaptığını yapma. Tek formül budur. Peki yerine ne koyacağım? Bir şeyi yapmaktan vazgeçtiğinizde hayat boşlukları sevmez ve size tekrar oraya koymak için yeni şeyler önünüze getirir. Bunlar uyguladığınızda sizi tekrar aynı sonuca götürüyorsa onu da yapma. Sonuç değişiyorsa tamam, onu yapmaya devam et. Peki sonuç değişiyor ve sizin istediğiniz bir sonuca gitmiyorsa bir, sonucunu kontrol et. O sonucu hakikaten istiyor musun? O senin sonucunla eşleşmesi lazım çünkü. Kilo vermek için ne yaparız biz? Hem hareket ederiz hem yediklerimize dikkat ederiz.
Yediklerime dikkat ettiğim halde ve hareket ettiğim halde bir şık daha var, metabolizmam. Eğer sağlıklı çalışmıyorsa orada da bir sıkıntı olabilir. Bunlara yoluna koyduğum takdirde kilo vermemem için bir neden yok. Hastalık yoksa ortalıkta. Peki o zaman yiyeceklerimi neyle değiştireceğim? Tamamen bana keyif vermeyen şeyler yemek yerine lezzetli olup az az da yiyebilirim. Bunu da başarabilirim. Çok yemeği az yemekle değiştirdim. Bunu da yapabilirim. Bunun gibi yapmadığını yap, yaptığını yapma formülü nasıl bulacağımızı bize gösterir. Evet, irademizi kaybetmiş olabiliriz. İrademizi kaybetmek gibi bir şey aslında söz konusu değil ama burada anlatmaya çalıştığımız şey bu konudaki isteğimi, motivasyonumu kaybettim, beni motive edecek bir şey bulamıyorum gibi bir açıklama olabilir. Çünkü insanoğlu iradesi çok yüksek bir varlıktır. İstediği şey için inanılmaz iradeli olur. Neden istemediğini sorgulaması gerekir. Ben bunu neden burada irade gösteremiyorum? Gerçekten istiyor muyum? Bir. Olacağına inanıyor muyum? İnanmadığımız bir şeyin peşinden gitmeyiz. Eğer bir şeyler çok uzun bir süreçte olacaksa ve çok çaba gerektiriyorsa, bu kadar uğraşmakla ilgili de bir isteğimiz yoksa biz burada ilerleme kaydetmeyiz. Peki burada ne yaparız? Onun yerine irademizin olmadığını düşünürüz. Bunu yapamadığımızı düşünürüz. Yapamıyor değiliz. Aslında yapmıyoruz. Bunun için daha küçük hedefler koyabiliriz. İrademizi hayata geçirmek için hangi konu olursa olsun, işte bir kitabı bitirmek yerine, ne bileyim, atalım yüz sayfalık bir kitabı bitirmek yerine on sayfasını bitirmek, ilk üç sayfasını bitirmek, önce başlamak, başladıktan sonra üç sayfasını bitirmek. Yani sayılara takılmaksızın işte bir bölümünü bitirmek, biraz okuyabilmek, günde bir kere okuyabilmek, iki kere okuyabilmek gibi. Ya da işte bunu hangi konuda uygulayacaksanız, yapmayacağım dediğiniz bir şeyi hayatınızda tekrar yapıyorsanız, bunu devam ettiriyorsanız, bu yapmayacağım dediğiniz şeyin önündeki engel, sizin tekrar yapmanıza sebep olacak olan şeyin ne olduğuna dönüp bir bakın. Orada başka bir fayda vardır. O fayda yüzünden yapmıyorsunuzdur. İnsanoğlu her zaman faydaya doğru gider. Her yaptığında bir fayda vardır mutlaka. Bugünkü konumuzu hatırlarsanız ilişkilerimiz, ikili ilişkilerimiz, kendimizle ilişkilerimiz, iş ilişkilerimiz, inandıklarımız, doğru bildiklerimiz, yani tüm bunların hepsini işliyoruz. Ve ilişkilerimizde neler yaşıyoruz? Bunlardan bizle paylaşmak isteyen var mı? Neler yaşıyoruz? Neler yapıyoruz? Buradan bir yandan da Evet, bakıyorum. Nelerimiz var? Eşler birbirleriyle iletişim problemi yaşıyorlar mı? Bu iletişim problemi karantina ile birlikte ortaya çıkmadı. Belki bu problem yan yana gelmediğimiz için hasır altı ediliyordu ve şu anda çok bir arada olma sonucunda ortaya çıkmış, şu anda yaşanılıyor, yani şimdi deneyimleniyor olabilir. Ya da hepimizin sıkıntılı olduğu bu dönemde yaşadıklarımızla birlikte bize daha çok etki ediyor olabilir. Bizim daha hassas olduğumuz bir dönemde belki diğer zamanlarda önemsemeyeceğimiz bir konuyu şimdi çok önemsiyor olabiliriz. Ya da kendimizi daha fazla ilgiye ihtiyaç duyuyor hissedebiliriz ve bu ilgi yüzünden de karşı taraftan daha fazla ilgi bekleyip ilgisizlikle suçluyor da olabiliriz. Bunların altında aslında karantinanın ortaya çıkardığı çok güzel çözümlenmesi gereken noktalar düzeltildiğinde, yoluna konduğunda hayatın çok güzel ilerlemesine sebep olacak fırsatlar yatıyor. Bunlara gerçekten bir şekilde şükretmemiz gerekiyor. Edindiğimiz bilgilerle bunun üstesinden gelmeyi hayata geçirmemiz gerekiyor. Bir şeyi öğrendikten sonra bunu uygulamamak hatadır. Daha öncesinde yaptığınız şey sadece deneyim olarak kalır. Uygulamayı bil-, bilmiyordunuz, bir şeyler uyguladınız ama doğru muydu değil miydi bilmiyordunuz. Bu bir deneyimdi. Deneyimden ortaya çıkan sonuç, olumlu ya da olumsuz. Tekrar ederseniz olumsuz hata olur, olumlu başarılı olur. Tek seçeceğimiz bu. Daha fazla gözlem, daha fazla emek bizi her zaman daha refaha götürecek, daha mutluluğa götürecek, daha iyi bir diyalog kurmamıza sebep olacak. Bunun için neler yapabiliriz? Yalnız yaşayanlarımız var evde ve bir kısmından şunu duyuyorum. Hiç uzun zamandır görüşmediğim arkadaşlarla bağlantılar kurmaya başladım. Aslında ne güzel dostlar biriktirmiştim. Evet, birbirimizi aramamız için bir fırsat da olabilir. İlla evin içinde birisi yok. Ya da şu anda yapabildiğimiz gibi çoklu internet ortamlarında bir araya gelerek yemeklerimizi de yapabiliriz, sohbetlerimizi de yapabiliriz, dedikodumuzu da yapabiliriz, işimizi de konuşabiliriz. Yan yana gelebiliriz. Yeter ki bunu isteyelim. Hepimiz aynı anda aynı şeyleri yapamayabiliriz ya da aynı anda aynı şeylerden keyif almayabiliriz. Karşı tarafa anlayışlı olmak, karşı tarafı olduğu gibi kabul etmek. Burada en önemli şey sanki şuymuş gibi geliyor.
Kadınların beyni birlikte bir şey yapmaya, bütüncül düşünceye çok yatkındır. Erkeklerin beyni tek başına yapmaya, başarmaya, rekabet duygusuna çok yakındır. O yüzden eşler bir araya geldiğinde ya da kız erkek kardeşler bir araya geldiğinde hayata bakışları, hayattaki duruşları bir şekilde farklı olduğu için belki eşiniz gel beraber seyredelim diyecektir. Ha, e, beyefendi ona diyecektir ki hayır ben şunu yapmak istiyorum. Hanımefendi ne diyecek? Ama ben çok sıkılıyorum, yalnızım. Beyefendi ne diyecek? Ama ben ona, şu anda onu yapmak istemiyorum. Peki bunun bu, bu nasıl bir sonuca vardırabiliriz bunu? Hanımefendinin isteğini gerçekleştirmek için bence bu konuda randevulaşmak da uygun olabilir. Tamam yapalım ama bunu daha sonra şu vaziyette yapalım, şu şekilde yapalım, şunu birlikte yapalım. Şu anda bana müsaade et. Ya da aynı şekilde evet sen işini bitirdikten sonra bana söyle, şu bir ortak anda şu paylaşımda bulunalım. Hepimizin bu anlayışlı döneme ihtiyacı var. Ve bu uyumlanma süreci her şey için gerekli. Hafta sonları sokağa çıkma yasağı olacaksa hafta arasında ne yapacağımızı planlamamız gerekiyor, değil mi? O zaman hafta sonunda ne yapacağımızı, hafta arasında ne yapacağımızı aynı planladığımız şekilde ilişkilerimizde de daha planlı programlı gitmeye ihtiyacımız var bu dönemde, buraya uyumlanana kadar. Hepimiz bunu kolaylıkla yapabiliriz. Başka sorumuz var mı? Bu konuda paylaşım içinde olmak isteyen var mı? Şöyle bir bakıyorum. Anladığım kadarıyla paylaşımlarımız bu kadar. Bugünkü ilişkilerim, uyumlanma sürecim, geçtiğim sınavlar konusunda bizim, benim sizinle paylaşacaklarım bu kadar. Konularımızı devam ettireceğiz. YouTube T V'den de devam ettiriyoruz. Özelden de devam ettiriyoruz. Instagram'da da devam ettiriyoruz. İhtiyacınız olan konularda kapalı devre yayınlar da yapıyoruz. Bunlarla ilgili istekleriniz ve ihtiyaçlarınız için internet sitemize w w w nokta lotus academy nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Ee, katıldığınız için teşekkür ederim. Çok güzel bir gündü. Hepinizi öpüyorum.